Değerli uzmanım, bir cinsel terapist olarak toplumun cinsel sağlığını değerlendirir misiniz? Kimler cinsel terapistlere ve cinsel terapi merkezlerine giderek fayda görebilirler?
E, cinsel e, sorunlar e, gün, günümüzde çok rastlanan şeyler. Aslında günümüzde rastlanan bir şey değil de daha çok dile getirilen. Yani biz belki bundan bir on sene önce biz cinsel sorunlarımızı konuşamazdık, e, gündeme bile getiremezdik ama cinsel sorunlar her zaman vardı. Aslında şimdi artmış değil. Ama şimdi biraz daha e, medya aracılığıyla olsun, e, reklamlar olsun e, ve bu tür danışmanlıkların fazlalaşmasıyla e, artık bunun bir sorun olduğu evet, ama çözümünün de olabileceği bir problem olarak e, bilinmektedir artık ve e, yaklaşık son on yıldır e, bize yapılan müracaatlarda e, evet, evliliklerdeki en büyük problemin aslında cinsel problem olduğu, e, oysa ki bunun bir kamuflaj gibi örtülüp başka şeylerden dolayı tartışıldığını sanırız. Oysa ki evlilik problemlerinin en büyük nedeni cinsel problemlerden kaynaklanmaktadır. Örneğin vajinismuslu bir danışanımız yıllarca evliliğini böyle sürdürebilmektedir. Yahut da erken boşanma gibi sorun olan bir danışanımız yine bunu on yıl, yirmi yıl bu şekilde devam ettirmektedir ve içeride bir cinsel sorun evet vardır ama dışarıda görünürde yoktur. Ama şimdi şimdi yapılan müracaatlarda ve elde edilen sonuçlarda vajinismus olsun, erken boşanma olsun, başarı oranımız neredeyse yüzde yüzdür. Bu yüzden artık cinsel sorunlar lütfen yastık altında veyahut da mahrem gibi düşünülmeden, elbette ki terapinin bir mahremiyeti olacak ama bu tür sorunları çözülebileceğini bilmeliler ve çok daha rahat, iyi, huzurlu bir yatak odaları olacaktır ve bu da evlilikteki birçok problemin ortadan kaldır, ortadan kaldıracağını göstermektedir. Ve şimdiye kadar elde ettiğimiz veriler de bunu göstermektedir. En kısa zamanda bu tür problemler yaşayan insanlarımızın böyle merkezlere başvurmalarını tavsiye ederim.